Değerli arkadaşlar, Suriye muhalefet bileşenlerinin 27 Kasım günü başlayan ve çok kısa bir zaman diliminde sonuç alan ülkeyi Beşar'dan kurtarma harekatının ikinci cephesi, yani Fırat'ın doğu ve batısı konusu giderek Batı toplumları ve Amerikan yönetimi açısından ciddi bir probleme dönüşmüş durumda. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı General Michael Eric Kurilla dün gözümüzün içine baka baka daha henüz Beşar'dan yeni kurtulmuş ve yeni kendi iç yapılanmasını kurmaya çalışan Suriye'nin topraklarına ayak bastı. Doğrudan Haseke'ye gitti. Oradaki elebaşı Mazlum Abdi ile uzun toplantılar yaptı ve haritalar üzerinde bir takım bilgiler aldı. Oradan yine biliyorsunuz orada cezaevlerinde binlerce IŞİD teröristi var. Bu IŞİD'le mücadele çerçevesinde hapse tıkılmış. Onların ailelerinin yaşadığı kampları ziyaret etti. Yani eski IŞİD elemanlarından yeni bir savaşçı güç mü oluşturacaklar? Oradakileri başka bir yere mi taşıyacaklar? Türkiye'ye karşı bambaşka bir ittifakla mı karşı çıkacaklar? Hepsini beklememiz lazım. Çünkü sonuç itibariyle Suriye Milli Ordusu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğinde Tel Rifat, Halep'in kuzeyi ve Münbiç harekatlarını başarıyla bitirdikten sonra yoluna devam etmesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük ordusunun komutanını Haseke'de bulduk. Ve şöyle yazıyor CENTCOM açıklamasında, yani CENTCOM Merkez Komutanlığı. Komutan Kurilla, Suriye'de IŞİD'in yenilgiye uğratılmasının ortağı Suriye Demokratik Güçleri PKK güçleri karargahlarıyla bölgede görevli Amerikan personeliyle görüştü. İlgili yetkililerden son dakika gelişmelerinin Suriye'deki genel durumu ve özellikle yaşanılan ortamda IŞİD'in yeniden canlanması riskiyle ilgili bilgileri aldı. Amerikan Merkez Komutanlığı IŞİD'in sonlandırılması kararlılığını sürdürmektedir dedi. Şimdi bunu aynı şeyi Beyaz Saray Güvenlik Başdanışmanı John Kirby de söyledi. Dedi ki bizim orada bir misyonumuz var. Bu misyon yıllar önce başlamış durumda. Türkiye'nin yapmakta olduğu harekatları ve Suriye Milli Ordusu isimli grubun yapmakta olduğu harekatları benimsemiyoruz. Şimdi bakıyorum Suriye'de bambaşka bir iş olmuş. Ne IŞİD var ortada, ne şu var, ne bu var.
Tamamen herkesin elleri kolları sıvayıp bu ülkede istikrarı koruyarak bir geçiş dönemini halletmesi gereken bir dönem. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tek derdi var. İki derdi var ama ikisi de birbiriyle bağlantılı. Biri güneydeki Suriye işgalini desteklemeye hem de büyük büyük desteklemeye devam ediyor. İki, kendi müttefikim dediği PKK-PYD ile ilgili olarak nasıl korurumun telaşına düşmüş vaziyette. Ama sonuçta Hakan Fidan dün yaptığı açıklamada dedi ki bizim hedefimiz var orada. O yüzden üçüncü güçleri bu teröristlerle fazla yan yana durmamayı tercih etmesi lazım dedi. Niye? Bomba düşecek. Üç tane Amerikalı asker öldüğü an hayda girdik birbirimize. Ama Amerika bundan çekinmiyor. Çünkü İsrail'le birlikte oluşturdukları plana göre Suriye'nin kuzeydoğusundaki o bölgenin varlığını koruması ve o varlığı güçlendirerek Türkiye'ye, İran'a, şuna buna bir tür ikinci bir İsrail vasıta kimliğiyle meydan okuması gerekiyor. Kürtler de bunu bir bağımsızlık hareketi sanıyorlar. Şimdi konuşturmayın beni. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde 7 düvelle savaşa savaşa Yunan, İngiliz'in vekil savaşçısı Yunan'ı İzmir'de denize dökerek bağımsızlığını kazanmış bir devlet olduğumuz için bağımsızlık savaşının ne olduğunu biliriz. Öyle Amerika'nın, İngiltere'nin, İsrail'in kucağında bağımsızlık savaşı verilmez. Onların kucağında ancak ve ancak vekil savaşçı olursun. Bir yere kadar. Bakın koruyamıyorlar. Münbiç'i aldı Suriye Milli Ordusu. Mazlum Abdi denilen şahıs çıkmış diyor ki işte diyor Amerika diyor devreye girdi diyor, bir ateşkes sağlandı. Ne ateşkesi? Herkesin kafasını karıştırmak için. Bir takım insanlar da çıkıyorlar laf ediyorlar. Efendim Türkiye ile Amerika orada Münbiç'te ateşkes mi? Hayır efendim, ateşkes şöyle. Sıkıştı 1500 tane adamı Amerika'ya yalvardı. Amerika Türkiye'yi aradı. Baktık ki büyük kan gövdeye gidecek, yani her iki taraftan da çok insan ölecek. Geçici bir ateşkes sonucunda serbest geçiş hakkı tanınmış. Hepsi bundan ibaret. Gittiler yani. Nerede ateşkes? Efendim kahramanlarımız sonuna kadar dayandı falan. Geçin. Şimdi esas panik tabii ki Ayn el Arab'a doğru yönelmesi Suriye Milli Ordusu'nun, Türk SİHA'larının ve silah hava kuvvetlerinin Ayn el Arab, onların deyimiyle Kobani diye adlandırılan bölgedeki önemli tepelerde yerleşik karargahlarını vurması ve giderek Türkiye'nin bir kararının net olarak anlaşılmasıdır. Münbiç, Rakka ve Aynel Arap olmayacak. Yani Fırat'ın batısında kimse olmayacak. Bunu bir türlü kabullenemiyorlar hepsi. Şimdi Antony Blinken apar topar geliyor. Yarın, Cuma günü pardon. Dün telefonla konuştular Hakan Fidan'la. Apar topar geliyor. Gelsin. Ursula von der Leyen. O da Cumhurbaşkanı ile bir telefon görüşmesi yapmış. O da pazartesi salı gelecek. Cumhurbaşkanı ile görüşecek. Bunlar niye geliyorlar? Şunu sormaya gelmiyorlar. Ya Türkiye, sen burada çok bela bir coğrafyadasın. Sen bir NATO üyesisin. Senin bir şeye ihtiyacın var mı yok mu falan. Hani bir patriot mu getirsek acaba havadan bir şey mi? Hayır. Hiç öyle şeyler yok. Sadece ve sadece PKK'yı kurtarmaya geliyorlar. <laughs> Ne PKK'ymış? Nasıl bir şeymiş bu? Helal olsun. Ben de bazen takdir ediyorum yani. Bu kadar dev güçleri nasıl kendilerinde toplayabilmişler? Niye? İsrail yüzünden tabii ki. Ve Deir Zor'da büyük bir tabii başarısızlık, büyük bir moral bozukluğu. Orada da Arap aşiretlerine helal olsun. Onlar çıktılar. Dediler ki arkadaş kim kimi ne veriyor? Yani burası Deir Zor. Deir Zor dediğin yerde petrol bölgesi. Sürekli Amerika ile PKK oradan petrol çalıyorlar biliyorsunuz. Hatta petrollerden birine şu anda muhalefet el koymuş vaziyette ama Ömer petrol bölgesi var orada. Esas oralara gidilmesi gerekiyor. Oralarda esas meselenin çözülmesi gerekiyor. Deir Zor'u içeriden halkın, aşiretlerin ayaklanması, dışarıdan müdahaleyle gayet güzel Suriye muhalefeti aldı. Ve neye uğradıklarını da şaşırmış vaziyettiler. Şimdi bakın, işin özeti şudur. Bütün gelişmeler PKK-PYD unsurları için hiç öyle efendim öyle bir devlet falan yok, öyle bir şey. Geriye sayımdır. Geriye sayım başlamış durumdadır. Fakat orada işte 900 tane Amerikan askerinin varlığı bunları ayakta tutabilir. O yüzden bence Türk devlet aklı şuna çalışıyor. Bunları küçülttüğüm <laughs> kadar küçülteyim, tamamen yok edemeyeceğim belli. Küçülttüğüm kadar küçülteyim, aha orada dursunlar. Zararsız bir vaziyette.
Bence hikaye buraya doğru gidiyor. Ama Amerika'nın, Batı'nın, Avrupa'nın bize karşı nasıl bir bilenmişlik ve nasıl bir komplo içinde olduğunu da her geçen gün biraz daha iyi anlıyoruz. Hoşça kalın.